Merhaba değerli futbol severler. Bu akşam futbol adına gerçekten ideal bir hava var. Gökyüzü gayet açık ve karşılaşma için tüm şartlar müsait. Keyifli bir mücadele izleyeceğimizi düşünüyorum. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Kıymetli dostum Ertem Şener yorumlarıyla bana destek olacak. Bugün sizlere bir Rivals maçı sunacağız. United Hurricanes'le karşılaşıyor.
Evet, ev sahibinde moraller yüksek. Son maçlarda rakiplerine karşı önemli bir üstünlük kurdular ve bugün kendi sahalarında bu üstünlüklerini sürdürmek isteyecekler.
Araya girdi ve pası kesti. İşte United'ın ilk on biri. Kalede Ederson, Fred ve İsmail Yüksek orta sahanın merkezinde. Bugün tek forvetle oynayacaklar. Şimdi Hurricanes'in ilk on birine bakalım. Kalede Jan Oblak, Denzel Dumfries ve Alexander Zinchenko bek mevkiinde. Hücumdaysa Jean-Pierre Papin.
Çok iyi.
Büyük bir gol fırsatı.
Kaleciden iyi kurtarış. Uzun bir top gönderiyor. Kafa vuruşu farklı şekilde dışarıda. Nereye vurdu öyle? Nelson Semedo. İsmail Yüksek. Çağlar Söyüncü. Brown. Arda Güler topla buluşuyor. Şimdi eşitliği bozabilir.
Arda manyaksın oğlum.
Ve takımını öne geçirdi.
Manyaksın Arda.
Deyim yerindeyse bu gol geliyorum dedi. Santra yapılıyor ve skor bir sıfır. Young. Vialli. Ve rakip oyuncu bu hata sonlandırıyor.
Brown. Skriniar topu kontrol ediyor. Nelson Semedo. Fred. United şimdi hücumda ilerliyor. Hücuma çıkıyorlardı fakat top şimdi rakip takıma geçti. Hakan Çalhanoğlu. Vialli. Takım arkadaşlarından destek var. Şutunu çekebilir. Top ağlarda gol! Maçın başında goller karşılıklı geliyor. Durum bir kez daha berabere. Şimdi skordaki dengeyi bozabilir.
Siktir.
Çok yakından vurdu ama kaleci geçit vermedi.
Bu kadar yakın mesafeli vuruşlarda çok keskin reflekslere sahip olmanız gerekir. Kaleci bu konuda ne kadar iyi olduğunu gösterdi.
Ah.
Plase vuruş az farklı üstten dışarı gitti. İyi düşündü ama bu kez hedefi bulamadı. Messi. Messi. Hücum bölgesinde sabırlı paslarla doğru anı bekliyorlar.
Bir süredir topa hakim.
Kaleyi düşündü. Plase açısını iyi buldu. Sadece birkaç santim içe doğru gitse gol olabilirdi. Bu kez şans kaleciden yana. Marco Asensio. İyi bir çabayla bu pası kesti. Kaleyi düşünecek mi? Ve top ağlara gidiyor.
Siktir git lan.
Olağanüstü bir geri dönüş. Maçın başında geriye düşmüşlerdi ama pes etmediler. Arda Güler. Tehlike yaratabilecek bir pas. Rakip yarı sahada pozisyon yaratmaya çalışacak. Beraberlik şansı ve bir karşı atak şansı. Ve top karşı takıma geçiyor. United baskısını artırıyor. Marco Asensio gole çok yakın. Savunmanın hamlesi başarılı. Top karşı takıma geçiyor.
Savunma tam zamanında davrandı. Mutlak gol şansıydı.
Arda Güler etrafında çeşitli pas opsiyonlarına sahip.
Young. Topla buluşan Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu. Kritik bir pas gönderiyor. Ve savunmayı geçemiyor. Top uzaklaştırılıyor. Ljungberg. Messi. Hakan Çalhanoğlu. Yakın mesafeden vurabilir. Ceza sahası içinde soğukkanlı bir müdahale. Boşa çıkan takım arkadaşları var. Rakibin hücumunu keserek topu kazanıyorlar. Ve şimdi karşı atağa çıkabilirler. Kaleye vuracak gibi. Savun- Gol! Büyük bir coşku var.
Hurricanes'in golü on sekiz numara Jean-Pierre Papin.
Hat-trick! İsmail Yüksek. Bu pası kesti ve topu kazandı. Dumfries. Ljungberg. Dumfries. Ljungberg. Papen. Bir rakibini teke tekte geçiyor. Top ağlarda gol!
Hurricanes'in golü on sekiz numara Jean-Pierre
Farkı üçe çıkardılar. Artık daha da rahat oynayacaklar. Hakemden ilk devreyi bitiren düdük geliyor.
Maçın ikinci yarısının başlama vuruşu yapılıyor. Kötü bir ilk yarı geçiren United bakalım reaksiyon gösterebilecek mi? Çağlar Söyüncü. Brown. Uygun pas opsiyonları bulunuyor. Şutunu çekerse büyük tehlike. Tehlikeli bir şutu fakat topun yönünü değiştirdi. Ve kontraya çıkmaları için ideal bir fırsat. Ve önemli bir kontra atak fırsatı kayboluyor. Arda Güler. İsmail Yüksek. Tehlikeli pozisyon ve ikinci golünü buluyor. Büyük bir mutluluk yaşıyor.
Gole bir kez daha bakalım. Savunmayı şık bir çalımla oyundan düşürüyor. Daha sonra topla buluşan oyuncuysa kalecinin dibinden gayet rahat bir vuruşla golünü atıyor.
Eric Dier. Jose Maria Jimenez. Messi. Sabırlı bir biçimde pas yaparak doğru anı bekliyorlar. Temkinli davranıyor ve bu topu alıyor. Arda Güler. Arda Güler aradan nefis gördü. Ve bu müdahaleyle tehlikenin büyümesine izin vermiyor. Uygun durumda birkaç takım arkadaşı bulunuyor. Arda Güler. Arda Güler. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Şut fırsatı. Oblak süzüldü ve mükemmel kurtardı. İçerideki takım arkadaşlarına doğru kullanıyor. Topun gitmesine izin vermiyor.
Kritik bir şutu engelledi. Kaleyi bulsa belki de gol olacaktı.
Papen. Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu. Messi için şut şansı. İstediği gibi sert Vurdu ama isabetli vuramadı.
Kaleyi tutturmaya öncelik vermesi gerekir. Yoksa pek bir anlamı olmuyor işte.
Edson Alvarez. Edson Alvarez. Marco Asensio. Etkili bir pas olabilir. Savunmada müdahalenin zamanlaması başarılı. Etrafında boşa çıkan takım arkadaşları var. Rakibin tehlikeli atağını keserek topu aldılar. United baskısını artırıyor. Tehlikeli bir kontratak olabilir. Ve top ağlarda! Giderek açılan farkı sadece bir gole indirdiler. İnanılmaz bir geri dönüşe tanıklık edebiliriz.
on dokuz numara
De Ketelaere, Kerem Aktürkoğlu iyi bir müdahaleyle rakibin hücumunu kesti. Arda Güler vurdu ve o topu engelliyor.
Lütfen dikkat.
Riquelme,
Engellilere ayrılan bölüme park edilen
Rice ve takım arkadaşı bu topa yetişebilecek gibi gözüküyor.
sahibinin en kısa sürede aracını bulunduğu yerden alması
Evet Özkan, tribünler de oyuncuların ileri çıkması için sürekli destek veriyor. Öyle ya da böyle bir gol bulmaları gerekiyor.
Ve gol!
Yavrum benim.
İnanılmaz bir geri dönüşe imza atıyorlar. Üç farktan gelip skoru
Şimdilik devam bakalım.
eşitlediler. Şimdi durum berabere. dört dört. Rice, Riquelme, Savunma bölgesinde başarılı bir müdahale. Brown. Topu alan Alvarez. Fred. Maçın bitimine doğru rakip kaleye iyice yüklenerek skordaki eşitliği bozmak istiyorlar. Ve bu golü kaçırıyor. Bu fırsatı çok arayabilirler.
Kesinlikle arayacaklar Özkan. Bu golü atsa belki de maçı kazandıracaktı. Kaleci çok rahat kurtardı.
Topu içeri ortalamayı düşürebilir. Ve rakibini geride bırakıyor.
Ya oğlum nesi nasıl vuramıyorsun kafayı?
Şimdi eşitliği bozabilir.
Oo, çok iyisin be Edi.
Kaleci bu şutu kurtarıyor.
Kalan süreyi düşününce bu çok kritik bir kurtarış oldu. Bunun gibi bir fırsatı tekrar bulamayabilirler.
Önde baskı sonuç verdi. Şimdi bir şans yaratabilir. Dumfries. Az farkla kaçtı. Sert vurdu. Yandan dışarı çıktı. Kaleci büyük tehlike atlattı. Bu topu çıkaramayabilirdi. Anderson Talisca. Maçın sonlarına doğru rakip kaleye yükleniyorlar ve atacakları bir gol, gol, gol!
Yavrum benim.
Muazzam bir geri dönüş.
Matador.
Bakalım bir de maçı kazanabilecekler mi? Ve skor beş dörde geliyor.
United'ın golü bir numara Marco Asensio.
Rice. Rakipleri bir gol farkla maçın bitiş düdüğünü beklerken son bir pozisyon bulma çabasındalar. Ve bir dakikalık duraklama oynanacak. Fred.
Ah.
Skriniar.
Ha.
Ve hakem maçı bitiriyor. Konuk takım bugünkü mücadeleyi kaybediyor.
Hiçbir takım bir maçı bu şekilde kaybetmek istemez. Bugün çok iyi oynamasalar da son bölüme kadar dayandılar ama olmadı.
Ulan hep aynı golü de hep aynı herif atmış.